Herkese selamlar arkadaşlar. Ben lautar. Town of Salem All Any'de yeni bir videoda beraberiz. Gördüğünüz gibi rolüm Jester. Çok severim. En sevdiğim rol. Yanımda da sevgili Olimpos, Ahmet ve Krito Kaan var. Yine mafyozo musun?
Ne, ne, Natural'lar çok keyifli oluyor ya.
Söyle.
Yani kötüyüm diyeyim. Yani kötü neutral değilsem ne olduğum belli zaten. Mafyayım. Ama mafyoso muyum değil miyim onu bilemem. Ama mafya olduğumu söyleyeyim açıkça.
Hmm.
Zaten kimliğim bilmiyor.
Diyorsun.
Kim olduğumu bilmiyorsunuz.
Tabii.
Kaç tane mafya var?
Ama onu söyleyemem ama.
Onu, onu, onu söylerse şey olur.
<laughs> Çok kişi diyeyim. Zaten oyun bitti zaten. Zaten on beş kişiyiz toplamda.
Hmm.
Bir kişi bugün ölecek.
Hmm, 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 hmm.
Yani zaten bak bugün anlarsın az buçuk kaç tane olduğunu.
Nasıl anlayacağız ki? Janitor'u anlayabiliriz.
Tahmin, tahmin yürütürsün yani.
Hypno'yu anlayabiliriz.
Birazcık tahmin yürütürsün.
Forger'ı belki anlayabiliriz.
Heh, mesela yani öyle düşün. Biraz tahmin yürütürsün.
Şimdi bu kaç numara? Tamam.
Çok aptal gibi oynayacağım arkadaşlar.
Ah, bir ölmedi işte.
Hmm. on iki neden direkt üçü kaldıralım dedi.
Çünkü Executioner.
Ne? <laughs>
Tamam, bu adam, bu adam Jester.
Yalnız Vigilante ilk günden sıkamıyor. İlk günden sıkamıyor.
Ne?
Bu adam Jester. Bu adam ya Jester ya da Jester rolü yapıyor şu an.
Olabilir. Olabilir.
Burada Semih'e selam olsun.
Ya da Jester Play de yapıyor olabilir.
Neden ki?
Hiç bilemeyiz. Yani belki de belki de bilerek öyle.
Aa evet, hatırladım.
<laughs> Semih böyle bir şey yapmış değil. Aynı aynı faili yaşattı birisi daha.
Evet. <laughs>
İki eze.
Bakalım gerçekten Eze mi?
Yalnız kaldırılmıyor da.
Ezemiymiş acaba.
Derken kaldırılmaya başlandı öyle. <clears throat>
Kimi kaldırıyoruz? Bunu mu? Tamam, Jester'a win verelim hadi.
Ne diyorsunuz? Guiltylemeli miyiz? Inolamalı mıyız?
Bence Jester'a win verelim.
Bence Jester değil bu.
Ya Jester ya Evil.
I'm saying Jest. The Sheriff. Sheriff ain't unique. But you can't shoot night one. This is Jest. on ikiyi suspicious bulmuş Sheriff. Jester'ı
Jester'ı
Ulan ne kadar saçma bir
suspicious bulamaz bu
win veriyoruz değil mi?
tavır ya.
arada.
Jester'ı win veriyor muyuz?
Jester'ı suspicious bulamazsın bu arada.
Jester herhalde win veriyoruz galiba.
What?
Town'un içinde kargaşa var.
Oylar bölünemiyor şimdi. Yine adam geldi.
Adamı bir indirip bir kaldırıyoruz ya.
Bu, bu sefer asılır ama genelde ikinci kalkışlarda asıyorlar. Acımıyorlar.
Zaten birini niye inoluyorsan bir daha kaldırıyorsun? İno verdiysen bir daha oy vermemelisin mantıken. Kalkması için.
Değil mi? Mesela. Aynen.
Bu, şu an ne oluyor biliyor musun?
Bunu da genelde kötüler yapıyor bu arada.
Evil'lar şeyi harcıyor. Aynen. Çünkü üç tane hak var ya gün içinde birini kaldırma hakkı.
Aynen. Zaman kazanmaya çalışıyorlar aklınca. Ya bu sefer guilty alacak büyük ihtimal. Adam inatla vigilante diyor yani. Anladık abi Jester'sın tamam kazan geç. Bilmiyormuşuz gibi. Zaten guilty yiyecek yani. Daha da roleplay yapmaya çalışıyor yani. Zaten millet biliyor Jester olduğunu. Ama yok almadı.
Ne olacak acaba?
Dedim acaba gene korkarlar mı?
<laughs> Benim tabii ki bu arkadaşlar. Ve ben, <laughs> ben, ben şu win'imi alayım, rahat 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 izleyeyim.
Ya senin olduğunu biliyorum zaten. Çok bariz yani. Çok bariz. Çok bariz yani.
<laughs> Geçen oynadığımızda Semih mafyosoyken birini öldürememiş, immünmüş. Ben vigilanteyim abi, sıktım ölmedi dedi. İlk
<laughs>
<laughs> ona şey yaptım. Ee, herkes Jester şunu getir Jester.
Abi ondan sonra herkes tamam mafyoso dedi, ona çok güldüm ben.
<laughs> Aynen. Ben kimi getireceğimi biliyorum ya. Kimi öldüreceğimi.
Ben de seni kimi öldüreceğini biliyorum aslında.
on numara yazdın ama onu öldüreceğim emin değilim.
Ben ben kötü birini ben kötü birini öldüreceğim.
Ben de seni kimi öldüreceğini biliyorum da.
Siz kötü müsünüz, iyi misiniz? Ama söylemeyin. Bilerek şey yapmak şimdi olmaz.
Ben söyledim zaten.
Oo.
Ben kötüyüm demiştim ya.
Umarım ölmem.
Kesin beni öldürecek ha. Hatta dur Will'de yazayım da bakalım öldüğümde.
Um- <laughs> Umar, umarım ölmem.
Ben Will'i yazmak şimdiden öldüğümü söylüyorum. Alın notu.
Ben biri öldürdüm.
Hayda ölmedim. Hayret.
Niye?
Yoksa düşündüğüm diğer kişi mi öldü?
Ya lanet olsun Witch.
Aynen herhalde diğer,
Allah belanı versin Witch ya.
<laughs>
Size ne olduğunu anlatayım mı?
herhalde düşündüğüm diğer kişi öldü.
Bak
Ne oldu?
Ne oldu?
Witch'tim. Tamam, ay bodyguard'tım tamam mı?
Oy! Witch'i öldürdüm.
Witch beni kontrol edip veterana götürdü.
Kardeşim senin intikamını böyle alırım.
Bir dakika ne bodyguard mıydın?
Ben bodyguard'tım.
Hı.
Ee, Witch beni kontrol edip veterana götürdü.
Hadi.
Ayda. Neyse, intikam alındı.
Şansa bak.
Rahat ol. Bu arada
Bu kadar aptalca bir oyun olamaz ya.
Bu arada bir şey diyeyim mi?
<laughs> Sağ ol abi. Şu Allah, Allah'ın belası Witch'i kesmişsin.
Ben kenara yazmıştım. Dedim ki, dedim ki ya beni öldürecek ya Witch'i öldürecek dedim. <laughs> Witch'i, Witch'i vurdu. İkiniz de öldünüz. Ben o zaman ifşa alabilirim kendime.
e, yani ifşalama bence.
İkiniz de öldüğünüze göre. Medium yok. Medium yok mu?
İfşalama sen.
İfşa alamayayım mı? İyi tamam.
Aga be, onun Jester'mış.
Sen ama herhalde beni tahmin ediyorsun değil mi? Daha
Yok tahmin etmiyorum da şu olabilirsin. Dur bakayım. Tabii şu an söylemiyorum da.
Tahmin edersin ya.
Ve veteranı öldürtmek ne ya?
Edersin, edersin.
Sen çok bariz şusun.
Böyle aptalca öleceğimi hiç düşünmedim.
Okey bildim.
Tahmin edersin beni.
Hmm, janitor var. Ben medium'a söyledim biri öldürüyorum diye.
Mi? Şimdi bak. Ee, oo.
yedi defense diyorlar.
Deadlock'a bak.
Aga be, on numara da bana yardım etti. Beni suspicious buldu Jester kardeşim. dokuz sas, altı sas. Hmm.
On numara peki gerçekten şey miydi? Yok, o Jester'mış.
dokuz ve altı. İki tane sas bulmuş ama kimse onları kaldırmadı. iki yüz exe. Nereden biliyorsun dört?
Abi sen ne kadar ne kadar kolay kazandın ya. O vigilante şeyine nasıl inandılar acaba?
İnanmadılar herkes C aynen.
O çok belliydi ya. Ben tahmin ettim de dedim hadi.
Herkesin işine geldi.
Hadi dedim guilty verim de asılsın dedim ya.
Bu arada bir şey diyeyim mi?
Ne çözeceğim.
iki bence exe değil. iki bence gerçek sheriff. dokuz ve altı da mafya. Öyle hissediyorum. Hep öyle olur.
Tam kaybetti ya.
Şu an Town yüzde yüz kaybetti.
Yok aslında. Sadece, sadece tamdan ben ölmüşüm. Başka kimse ölmemiş.
Hakikaten ha.
Kaç tane tam var acaba? üç dört tane falan olması lazım kaybetmemiz için.
Bu arada bak bir tane vigilante de var. Aşağıda Jester'ı kesmiş. Diğer
Bu arkadaş ölü chatini paylaşmadığı için buna şu an herkes janitor diyecek. Bak iyi izleyin.
Şeyde bakmadım çünkü.
<laughs> dokuz net bir bak. Ya bu arkadaş yüzde yüz asılacak dedim ben az önce sesi kapatıp. Bu medium'du gerçekten. Ama evet ben medium'um diyorsun janitor oyununda ve ölü chatini paylaşmıyorsun.
ama bu mu medium?
Hani o kadar hak etmedi ki.
Hadi. Yok artık. Olaya bak ya. Ayıp etmiş bu da.
Yani
Medium olup ölü chat'i paylaşmamak da ayrı bir şey olay.
Tamam tam kaybetti.
yani dead chat'i pay mediumken abi kopyalanabiliyor bir de ölülerin yazdığı.
Aynen, çok pratik değil mi? Bir tıkla geçiriyor hemen.
Evet artık konuşabilirsin. Sen on üç numarasın. Ben az önce şey var diye söylemedim. Medium var diye info vermek istemedim. Senin on üç numara olduğunu biliyorum.
Başka var mı? Başka medium var mı onu bilmiyorum bak.
Sen büyük ihtimalle janitor'sın.
Bir şeyi kontrol etmem lazım bir saniye.
Burada veteran da var değil mi? Vigilante, veteran.
İlk gece ilk gece kill çıkmadı.
Veteran var.
Siz kime gittiniz ilk gece?
Bir de ilk gece ben şunu düşündüm aslında.
Mafyaysan tabii.
Ben direkt Vigilante claimlemeyi planlamıyordum. İlk gece kill çıkmayınca Semih geldi bir anda aklıma. Aa bu sıkmış demek ki üç gerçekten immün bile olsa bu da mafyozo demek deyip beni kaldırırsınız diye düşündüm.
Bir dakika. Hocam bir şey soracağım. Town Protective var mı oyunda?
Oy.
Vardı gittim. Ben ben vardım işte.
Demek ki demek ki ret, retri var.
Yo ya senin dışında, senin dışında. Doktor falan.
Demek ki doktor var, retri var. Birileri kullandı. Mafya için bir anda
Retri, ol, retri yoktur. Retri yoktur da doktor var mı acaba?
gerçi evet retrosu. Aha. Dördü de sas buldu. Artık yani altı ve dördü kaldırsanız mı? Oo, on dört diyor, doktor diyor. Oy, ben size demedim mi iki gerçek sheriff diye. Bak hala dört iki jester diyor. Oğlum adamın suspicious bulduğu adam dokuz mafyoso çıktı. dört nasıl dört nasıl değiştiriyor şeyleri.
dört şu an çok çaresiz ya.
Şu an dört ve altıyı kaldırmaları, diğerini de Vigilante'nin sıkması lazım.
Şu an altı ile dört sekize baskı yapmaya çalışıyorlar da.
Hmm. Demek ki aynen. Demek ki bu arada üç mafyaza var şu an. Çünkü biliyoruz Castile da mafya.
İşte mafya birini pushluyor, tam birini pushluyor. Klasik zaten.
Şu an ben hayatta olan bir köylü olsaydım o kadar baskı yapardım ki dördün kaldırılması için ama
Ama sen <laughs> tam değilsin.
ama ölüyüm.
Tam değilsin.
Vici azıcık mantıklıysa şu an dörde veya altıya sıkmalı.
Vici kim ki?
Bilmem. Matt de ayrılmış. Ha, şu an chatte sadece Kaan'la ben varım. Ben zaten mafyalara yazıyorum Kaan. Bu arada az önce mafya kaldırmadı dördü. Eyvallah ama kalan köylüler kaldırabilirdi. Şu an oyunun uzamasını isteyen bir arsonist olabilir oyunda. Benim aklıma bu geldi.
Çok çok epik olurdu ya.
Ne düşünüyorum biliyor musun? Benim düşüncem şu yönde. E, büyük ihtimalle bizim o ilk gece saldırdığımız kişi doktor tarafından korunmuş olabilir.
Oo, Vici dörde sıktı ve doktor yine birini kurtardı. Doktor Doktor epik oynuyor.
Ve doktor yani mahvetti doktor şu an var ya. Doktor oyunu bitirdi şu an.
Abi.
Doktor Vici Şerif kombosu.
Abi Vici'de bir şey yok abi. Vici zaten çok belli yani. Oyun gidişatı belli olduğu için Vici'nin yapacak bir şey yok.
E tabi Vici sas bulduğuna sıkıyor.
Doktor çok fena oynadı abi. Doktor ne yapıyor ya?
Oyunu Vigilante taşıdı bu arada.
Yok Vici taşımadı abi.
Yok yok, doktor taşıyor.
Vici zaten tüm hedefler belli zaten. Yani vuracak adamlar belli. Oyun karışıklığı gitmiyor ki.
Şerif'le Vigilante çok iyi çalıyor.
Şerif zaten tüm info attı yani. Bu arada bitti şu an. Şu an bitti. Tek kaldım.
Aynen öyle. altı dördü savunuyordu.
Aynen ben beni buldular ya.
Ha sen misin altı? Ben on üçsün diye düşünüyordum.
Aynen. Benim ben altıyım. Zaten beni asacaklar.
Hmm.
Tek kaldım.
Evet.
Beşte çıktım.
<laughs> Çok, çok belliydin.
İşte belli zaten.
Harmless zararsız demek miydi?
O yüzden Vigilante taşımadı oyunu. Vigilante taşımadı. Vigilante zaten bütün belli hedefleri vurdu orada.
Yok yok. Net net doktor taşıyor.
Asıl taşıyan bence doktor yani. Arkadan iki üç tane adam korudu vallahi adam.
Evet. Ama bugün self heal yapacağını az çok tahmin edip ikiyi tekrar öldürseydiniz.
Hem de random tutturdu. Nasıl tutturdu bilmiyorum.
Şans işte ya.
Ya bir şey diyeceğim. Ben, biz dedik ki doktora da bak. Doktor da yırttı vallahi kefeni.
Bakalım belki Arso vardır.
Vallahi Arsu sanmıyorum ya.
Aa,
Bence doktor korudu. O ilk gün kesin korudu şeydi doktor şey doktor korudu. Eğer Arso'ysa da
şimdi
Ya siz ilk gecede immün buldunuz değil mi?
Arso'ysa da
İmmün vurdunuz, doğru.
o immün müydü bilmiyorum ama doktor mu korudu immün müydü emin değilim.
Hmm.
Onu da bile yazmayacağım bu arada. Eğer Arso'ysa bir şans vereyim bakalım.
<laughs> Hadi bakalım.
Şans olsun birazcık.
Şimdi iki şerif. beş zaten ayrıldı. altı asılıyor.
bence
on dört şey ee, doktor. Kalan olur.
Bir el daha atarız gibi bu arada son bir maç.
yedi, sekiz, on üçten bir tanesi Vici. Vici'nin hala bu arada bir şeyi var galiba. Bir kurşunu daha var. Mafioso'yu vurdu.
Sheriff, Vigilante, doktor, veteran var.
Framer'ı sıktı. Aa yok, Jester'a
yok.
Bir de bir tane
sıktı.
Vigilante
bilmediğimiz bir şey var.
Jester'a da sıkmış.
Vigilante üç kurşunu da kullandı ya.
Aynen, Jester'a da sıkmış. Vici ile doktor güzel oynadı.
Zaten eleyerek giderseniz o son kalan kişiyi tahmin edersiniz. Hani
Köyde köyde en kötü oynayan net bir şekilde ölen medium'du.
evet.
Benim oynamaya fırsatım olmadı ya.
Bu temizlenen kişi bu arada amnezyaktı.
Aga be.
Tek rol.
<laughs> Nasıl biliyorum?
Aha.
Nasıl biliyorum?
Yapma. Bitmediyse o zaman arsonist olabilir dediğin gibi. Biz o zaman immün vurduk o
Var var.
Yok hayır.
zaman.
Ee, bir tane daha mafioso var. Çünkü Janitor
Öyle mafya
Yok.
mafyozoya dönüşmeliydi.
çıktı. Ben normalde asıldığım anda oyunun bitmesi lazım mafya çıktığı için otomatikman.
He, beş mafyazoydu diyorsun, anladım.
Yani bir nötr var. Bir nötr var oyunda. Büyük ihtimalle arsonist var.
He.
Eğer Arsonist varsa bence yedi ya
He.
Yani biz o zaman biz o zaman şey yaptık.
da on dört arsonist.
İlk gün e, immüne vurduk dediğiniz gibi. Doktor korumadı o zaman.
İlk gün kime saldırmıştınız?
Ben doktor korudu diye düşündüm de. Gerçi doktor korusa şey yazardı. Ataklandım, heal'landım falan bir şeyler derdi.
Siz, siz ilk gün kime vurdunuz ki?
Bak hiçbir şey de yazmadı adam.
Aynen.
Siz ilk gün kime vurdunuz ki?
<laughs> O- Zaten anlarsın bak bu gece herhalde yakması lazım. Gece yani yakmazsa yuh.
Yakmaya da bilir.
Herkes belli zaten yakmak zorunda. Yuh artık nasıl yakmazsın ya. Asılacak abi şimdi asarlar görürsün.
Şöyle, acaba vampir oyunu mu? Acaba.
Bence şey, bence Arso. Adam immün ama.
Veya bu
Vampir olsa immün olmazdı.
veya şu an mı bitecek oyun? Bug'a girdi de belki bug'a girdi oyun.
Vampir olsa bir tane mafya denk gelirdi bence.
Dur bakalım anlarız. Şu an direkt biterse oyun bug'a girmiş demektir.
Churchill var ya.
Bazen oluyor. Oyun bug'a giriyor. Çıktığı halde şey olmuyor.
Bak görmedim şu an.
Aynen.
Yok.
İmmün var abi. İmmün var.
Oo, yediyi de suspicious buldu. Bu adam ne yapıyor?
Bir dakika, Spas mı bu?
<laughs> Seri
Dediğim bence Şerif taşıdı abi. Şerif'le doktor taşıdı. <laughs>
seri katil olabilir.
Gizli seri katil.
Yani büyük ihtimalle şey ama Framer da var bakın. Hani acaba Frame mi attılar bilmiyorum. V V de olabilir.
Yok yok şey.
Ama yok V V olamaz. V V olsa ölürdü.
Framer öldü dün gece.
sekiz V C diyor.
O zaman bu adam ya S K ya Arso.
Okey.
Öyle düşün.
yediyi asıyorlar ve bitiyor.
Bizim Framer kime gitmiş ya bir kontrol edeyim de. dört, dördün gittiklerine bakayım. yedi var mı arasında? yedi zaten son yani. Belli oldu. Gittiğimiz adam oydu. Buldular. Bizim Framer
Şu an yediyi kaldırmaları lazım. yedi büyük ihtimal sessiz seri katil.
Aa,
Aynen.
yedi bu seri katil.
Arso'yu suspicious bulamaz çünkü.
Ama Framer gitti mi ona bakıyorum.
Framer'ın sadece gittiği gece görünmüyor mu?
Ama Framer gitmiş. Bizim Framer gitmiş şeye. yediye.
Şöyle.
Yani adam ya Arsonist ya S K ikisinden birisi.
A Arsonist olamaz.
Yok yok S K.
Arsonist de şey görüyor.
Ama Framer frame'ledi adamı.
Yok, Frame'in frame'lediği gece sadece suspicious gözüküyor.
Frame'leme de Framer öldü.
Bu gece...
Çok erken frame'ledi adam. İkinci gece frame'ledi.
Hayır hayır. Birini bir gece frameleyince o oyun boyu frame'li kalmıyor. Sadece o gece.
Kalıyor. Yeni güncellemeyle kalıyor.
Öyle olsa çok... Ö
Emin misin?
Cidden mi?
O ta ilk zamanlardaydı. Oyunun ilk açıldığı zamanlarda öyleydi.
Emin misin?
Sonrasında onu kalıcı yaptılar. Ta ki Şerif gibi, Investigator gibi bir rol bakana kadar.
Ben
Full öyle kalıyor.
bence öyle değil.
Ben tüm lo- yama loglarını okudum baştan aşağı.
Ben öyle bilmiyorum. Ya öyle olsa bir işaret vesaire olurdu Hexmaster'daki gibi.
Kalıyor. İşareti yok ama var. Yani oyun içerisinde kalıyor.
Bence bence bu seri katil.
Peki, Framer birine frame attığı zaman oyun boyu kalıyor mu?
Uuu, Arso.
Kalıyor. Kalıyor.
Bu yani bu bu baya
İyi de o zaman çok O P olur.
O P zaten.
baya bu baya aç gözlü bir aç gözlü bir arkadaşmış.
O P ama işte çok kullanışlı.
Yani yakmayarak.
Arsonist'miş bak gördün mü? Adam suspect bulmuyor ama Arsonist işte kalıyor oyun sonuna kadar. <laughs>
Ben bu oyunu nasıl kazandım ya?
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Güzel bir oyun oldu. Ben oyun başı hemen asılayım, rahat rahat izleyeyim istedim. Öyle de yaptım zaten. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.